Merhaba arkadaşlar, bugün Premiere Pro'da speed ramp yani videoları hızlandıracağız, yavaşlatacağız. Evet arkadaşlar, keyifli bir konu speed ramp, yani videoları hızlandırmak, yavaşlatmak Premiere Pro'da nasıl oluyor, detaylar nelermiş, isterseniz burada vakit kaybetmeyelim. Her zamanki gibi masa üstüne geçelim ve oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, bir videom var. Çok çok tatlı, ben bayıldım bu çocuklara. İki tane çocuk var. Bir kız bir erkek çocuğu zannediyorum. Ve böyle hani anneleri babaları çok güzel giydirmişler. Böyle işte tarlada koşturuyorlar. Harika tatlılar. Gerçekten bayıldım. Onu özellikle belirtmek istedim. Güzel bir video. Şimdi biz ne yapacağız? Senaryomuz ne arkadaşlar? Bu çocukları ilk başta koşuyorlar. Sonra biraz yavaşlıyorlar. Ben şöyle istiyorum. Önce ilk koşuşlarındaki anlarını normal izleyeceğim. Sonra buralarda şu kısımda hızlı koşturacağım. Zaten koşuyorlar ama daha hızlı koşacaklar. Bu ön tarafa daha hızlı gelecekler. Sonra yavaşlarken tekrar yavaşlatacağız. Yani aslında videonun hızını oynayacağız. Bir hızlandıracağız, bir yavaşlatacağız. Premiere Pro'da nasıl yapılıyor? After Effects derslerinde buna benzer bir video Time Remapping adı altında çekmiştim. Ona da gidip bakabilirsiniz. Dersine bakmak isterseniz eğer diye hatırlatayım size. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Premiere Pro'daki mevzu ne? Burada ilk olarak şuradaki video kanalını Shift'e basılı tutarak şöyle biraz büyütmek istiyorum. Hepsi oranlı bir şekilde büyüsün. Ben şurayı sağlam bir şekilde görmek istiyorum. Biraz da zoom yapayım şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi burada şurada bir çizgi var bakın. Bu çizgi videonun opaklığını gösteriyor. Bu çizgiye basılı tutup eğer aşağı doğru çekerseniz opaklığını düşürmüş olursunuz. Ctrl Z ile geri alıyorum hamlemi. Bu çizgi bizim için önemli speed ramp yapmak için ama nasıl yapacağız? Opaklık değerini değil de başka bir seçici buraya göndereceğiz. Nasıl yapacağız? Sağ tıklayacağız ve burada Show Clip Keyframe diyor. Buradan Time Remapping Speed diyor. Ve buraya bastığım anda artık opaklık çizgisi değil de bu benim için videonun hız çizelgesi anlamına geliyor. Şimdi izleyelim. Bir şey değiştirmediğim için stabil, lineer bir şekilde giden bir çizgiden bahsediyoruz. Ben buralardayken, yaklaşık şuralardayken artık bu çocukların hızlanmasını istiyorum. Nasıl yapacağım? Burada arkadaşlar şu çizginin üzerine geldiğinizde kontrole basılı tutarsanız bakın şurada ikonun değiştiğini ve artıya geçtiğini görüyorsunuz. Burada aslında bir kere tıkladığımda ben buraya bir seçici koydum. Artık burası benim için bu hızda sabitlendi. Daha sonra buradan gelip şöyle şuraya koyduğumda bir artıya daha basıyorum. Şöyle ve burayı hızlandıracağım artık şurayı. Bakalım nasıl olacak. Biraz da zoom yapayım istiyorum. Evet, şuradan gelip şöyle çekiyorum arkadaşlar yukarıya doğru, yukarı yönlü. Zaten bir daraldığını görüyorsunuz. Çünkü hızlandığı için video daha kısa sürede bana gösterilecek. Hatta onu Ctrl Z yapayım. Şöyle göstereyim daha net anlaşılsın. Şimdi buradayken bakın kaç saniyemiş videomuz. 13 saniyelik bir videomuz var. Ben buraya geliyorum ve bunu yukarıya doğru çekiyorum. Çektim, çektim, çektim. Şimdi video uzunluğuna bakın istiyorum. Bıraktım. Bakın kısaldı. Çünkü niye? Burada ben videomu o kısa süre içerisinde hızlandırdım bakın. İzleyelim.
Evet, çok saçma ama sadece göstermek için yaptım bunu size. Şimdi ben geri alıyorum hamlemi buradan. Şuraya geldim. Şunu siliyorum ilk önce. Şimdi artık videoyu yapayım. Az önce göstermek için size bir yapmıştım. Şimdi tam anlamıyla videoyu hızlandırıp dediğimi senaryo gerçekleştireceğim. Evet, şurada gelip hızlandırıyorum. %300'ler, 3 katı kadar hızlandırdım örneğin burayı. Bakalım şimdi bir izleyeyim istiyorum. Bakın çocuklar koşuyor. Hızlı hızlı şekilde koşuyorlar. Yani buradan geldiler yavaş yavaş. Sonra koşmaya başladılar. Hala koşuyorlar, hızlılar. Ama ben istiyorum ki yavaşlasınlar. Hatta tam şöyle şurada durma noktaları şurası. Yavaşlama noktalarının burası olmasını istiyorum. Geliyorum o yüzden buraya bir kontrolle seçici bırakıyorum. Daha sonra şuradaki çizgiyi gelip aşağı doğru indiriyorum. Bu sefer de video sağa doğru uzayacağını göreceksiniz şimdi. Bakın bayağı bir uzadı çünkü bayağı bir yavaşlattım. Şimdi ne oldu bir izleyelim. Çocuklar koşuyorlar, koşuyorlar. Bir anda hızlandılar ve yavaşlıyorlar. Bir hayli yavaşlıyorlar. Çok yavaşlatmışım. Bence bu kadar abartı olur. O yüzden biraz daha hızlandırayım şöyle. Evet, bir daha izleyelim. Evet, hızlanıyorlar ve yavaşlıyorlar. Gayet güzel ama tabii daha tam olmadı. Çünkü hızlanma ve yavaşlama çok lineer çizgilerde ilerliyor. Bunların daha smooth, daha sakin bir şekilde, geçişli bir şekilde olmasını sağlamak için ne yapacağız? Yani bir anda hızlı bir anda yavaş olmasın. Daha böyle hızlıdan yavaştan hızlıya, hızlıdan tekrar yavaşa düşsün. O zaman şurada kulaklıkçıklar var bakın. Şuradan şöyle gelip tutarsanız eğer, bakın o lineer çizgi daha böyle yatay bir çizgi haline geliyor. Aynı şekilde burada da hızdan bir anda düşmesin, yavaş yavaş düşsün. Onu da böyle yapacağız. Şimdi izleyelim. Bakın daha iyi oldu. Daha da iyisi var. O da şöyle buraya tıkladığınız zaman bakın şurada da kulakçıklar oluşuyor. Buradan tam anlamıyla aslında After Effects'teki Easy Ease F9 özelliği bu. Onu şöyle deneme yanılmayla yapabilirsiniz. Şu çok daha bakın kavisli bir hareket bizi mutlu edecektir günün sonunda. Onu sağlamaya çalışıyorum ben. Evet, şöyle yaptım. Biraz daha zoom yapayım hatta. Bakın şu kavisi vermiş oldum geçişli halini. Şimdi izleyelim. Evet, gayet güzel. Tekrar bir izliyorum son halini. Ve yavaşlıyorlar. Aslında güzel oldu. Sadece burada şöyle bir sorun var. Aslında bunu bir derste anlattım daha önceki derslerimde. Akıcı slow motion nasıl yapılır diye. Karıştırma modlarından aslında kare karıştırmayı aktif etmemiz gerekiyor. Daha böyle geçişken, daha o hızlanma ve yavaşlama arasındaki bozulmaları yok edecek bir yöntemimiz var. O da arkadaşlar buradan gelip Time Interpolation'dan Frame Blending'i bir kere aktif etmemiz gerekiyor. Bu sefer ama tabii render almadığı için kırmızıya döndü. Yukarı taraftan sekanstan Render Selection bastığımız zaman bu videonun renderını alıp tam zamanlı izlememizi sağlayacak. Evet, izleyelim şimdi.
Bakın aslında çok tatlı bir time remapping yaptık. Videoyu hızlandırdık ve yavaşlattık. Keyifli oldu. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Keyifli oluyor. Soru, görüş, öneri varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmına da belirtin. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. After Effects ileri düzey eğitim <laughs>
Ayrıca müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum.
Kanalıma da abone olun ha. Lütfen. Hoşça kalın.